Geçme. Biçim amcası.
Bombalar düşüyor. Bombalar düşüyor Filistin'e. Bombalar düşüyor. Bombalar düşüyor Filistin'e. Bombalar düşüyor Filistin'e. Herkes ölüyor. Kimi zaman bir çocuk ders çalışırken, kimi zaman bir çocuk oyun oynarken. Kimisi ise yemekten ölüyor. Yemekten karnı şişiyor ve ölüyor. Ama Filistin'deki çocuklar ders çalışırken ölüyorlar. Bombalar düşüyor Filistin'e. Ama her şey bitmiş değil. Filistin'de direniş her zaman sürüyor. Ve biz oradaki direnişi her zaman destekliyoruz. Filistin'deki direniş buraya da sıçrayacak. Tüm direnen halklara da sıçrayacak. Bombalar düşüyor Filistin'e. Ama Filistin yılmıyor. Bombalar düşüyor Filistin'e. Ama Filistin yılmayacak.
Tiyatro grubuna, Nurlan'da çok teşekkür ediyoruz bu katkılarından dolayı, bu desteklerinden dolayı. Katılım.